Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 12 Nisan'da yapılmış olan AYT coğrafya sorularına bakacağız. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. 35. sorumuz. Aşağıda bazı biyomlar ile bu biyomların görüldüğü alanlar haritada numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu biyomlar ile biyomların haritada görüldüğü alanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Dilerseniz haritayı birlikte inceleyelim. A. Çöl biyomu. 2 numaralı alan Sahra Çölü'nü gösterir. Bu yüzden 2 numaralı alanda çöl biyomu karşımıza çıkar. B. Tropikal yağmur ormanları biyomu. Ekvatoru çizdiğimizde 3 numaralı alan tropikal yağmur ormanlarını bize gösterir. Burada Malezya, Endonezya adaları yer alır. 3 numaralı alan tropikal yağmur ormanları biyomuna ait olacak. Son olarak C'ye baktığımızda tundra biyomu, soğuk bir bölgeye gideceğiz. 1 numaralı alan tundra biyomunu bize gösterir. Bu seçeneklerin sırasıyla yer aldığı şıkkımız E şıkkı olacak. Bir yerleşmenin şehir olarak nitelendirilmesinde kriterlerinden hangileri kullanılır? 1. Nüfus miktarı, 2. Ekonomik fonksiyonu, 3. Sınır komşuları. Bir yerleşmenin şehir olarak nitelendirdiğimizde oradaki nüfus miktarına bakarız. Özellikle nüfusu 100 bin ile 1 milyonsa büyük şehir, 1 milyon ile 10 milyon arasındaysa metropol, eğer 10 milyondan daha fazlaysa biz o şehir için mega şehir ifadesini kullanırız. Bu bizim için önemli bir kriterdir. Yine ekonomik fonksiyonu da önemlidir. Liman, sanayi, ticaret şehri mi yoksa tarım hayvancılığın yapıldığı köy, kasaba gibi bir yerleşme mi? Demek ki bu iki kriter bizim için önemli. Şehir olarak isimlendirdiğimizde etrafındaki komşulara bakmayız arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem doğa olayları başka afetlerin oluşumunu tetikleyebilmektedir. Bu duruma aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Ekstrem olaylar alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olaylarıdır. Jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olanlar deprem, volkanizma, tsunami, kütle hareketleri dediğimiz toprak kaymalarına neden olurken aşırı yağış ve sel taşkın hidrolojik kökenli ekstrem olaylar arasında yer alır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak.
Aşağıda bazı ülkelerin nüfus artış hızları verilmiştir. Bu ülkelerden hangisinin diğerlerinden farklı bir nüfus politikası uygulaması beklenir? Birinci ülkemize baktığımızda nüfus artış hızı binde 28.7, ikinci ülkede 36.6, dördüncü ülkede 42.6, beşinci ülkede 33.1. Oldukça yüksek olduğunu görmekteyiz. Bu ülkeler daha çok gelişmekte olan, nüfusu azaltıcı politika izleyen ülkelerdir. 3 numaralı ülkeye baktığımızda binde 4.3 düşük bir orandır. Bu yüzden bu ülke nüfusunu arttırıcı yönde politika uygulayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Dünyaya baktığımızda Batı Avrupa ülkeleri, İngiltere, Fransa, Hollanda nüfusu arttırıcı politika uygularlar. Aşağıdaki grafikte Türkiye'de 2007-2018 yılları arasında buğday üretim miktarları gösterilmiştir. Grafiği incelediğimizde buğday üretiminde yıldan yıla dalgalanmalar görülüyor. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Grafiğe baktığımızda üretim miktarının bazı yıllarda az, bazı yıllarda fazla olduğunu görmekteyiz. Bu durumun temel sebebi iklim koşullarına bağlılıktır arkadaşlar. Yağışın fazla olduğu dönemlerde elde edilen verim yüksek, yağışın az olduğu dönemlerde elde edilen verim düşük olacaktır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Arazideki kayaç yapısı mağara oluşumu üzerinde etkilidir. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangisinde mağara turizminin daha çok gelişmesi beklenir? Ülkemizde karstik arazilerin fazla olduğu Akdeniz bölgesinde mağara turizmi gelişmiştir. Suyun erimesi sonucu oluşan yatay boşluklara mağara adını veriyoruz. Özellikle Antalya'da Karain Mağarası, Alanya'da Dim Mağarası, Damlataş Mağarası ya da Mersin'deki Narlıkuyu Mağarası bunun en güzel örnekleridir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak.